Mesela bak şey yap. Başkasının atasına, ırkına saygı göstermeyen kendi ırkına, kendi atasına da saygısı yok.
Aynen.
Biz buraya geldiğimizde var ya, biz buraların komple bakımını yapacağız. Bu mezar taşlarını dikeceğiz. Etrafını düzelteceğiz. Hem bu mezarlıkların hem başka yerdeki mezarlıkların. Çünkü biz 100 yıl sonra, 200 yıl sonra birileri bize saygı göstersin istiyoruz.
Aynen.
Bu yüzden 100 yıl önce, 1000 yıl önce ölmüş bu insanlar kim olursa olsun onlara saygı göstereceğiz ve bunların hepsini koruma altına alacağız. Yani başkasının atasının mezarlığı birilerinin odunluğu olmamalı.
Aynen.
Buna dikkat edeceğiz. Kimden olursa olsun, hangi dinden, hangi ırktan oluşu hiç önemli değil. Buna Allah'ın izniyle biz geldiğimizde biz bunlara dikkat edeceğiz. İşte. Buyurun.